Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Birkaç haftadır yokum, evet birkaç hafta daha olmayacağım. Bu yüzden bu hafta artık video atmak istedim. Sulu boya ile portre çizimine geçmeden önce yüz hatlarını birazcık tek tek ele almak istedim. Yakında sanırım yağlı boya ile alakalı da bir video çekeceğim. Takipte kalın bu yüzden. Aslında karakalem mi yoksa sulu boyayla mı çizim yapsam diye biraz kararsız kaldım. Ve bu videoda ikisini de ele almak istedim. Bir sulu boya, bir de karakalem olmak üzere iki tane göz çizimi yapacağım. Kullandığım malzemeleri açıklama kısmına bırakacağım. Bu iki gözü de aklımdan çiziyorum. Umarım düzgün bir şekilde anlatabilirim. İki çizgi çektim. Bir elips yapıyorum. Çektiğim çizgi bu elipsin ortasına denk gelecek. Neredeyse eşit mesafede altına ve üstüne birer çizgi çekiyorum. Şimdi kaşın nereye denk geleceğini yapıyorum. Gözün başlama ve bitiş noktasından birazcık kenarlara kayacak şekilde. Göz altına bir et kalınlığı veriyorum. Göz lensini yapıyorum. Göz lensini yaparken şuna dikkat edin. Tamamen yüz yuvarlak bir daire çizmiyoruz. Bir kısmı üst göz kapağının içinde kalacak şekilde olacak. Bozuk para kullanarak, belki bir beş kuruş kullanarak bunu rahatça çizebilirsiniz. İkinci gözü de aynı şekilde çiziyorum. İlk önce sulu boya olan gözü çizeceğim. Ten rengi hazırlayarak başlıyorum. Biraz kırmızı, biraz hardal rengi. Eğer gözünüze çok keskin gelirse kahverengi de kullanabilirsiniz. Zaten aşama aşama kahverengiyle koyulaştıracağız. Zemin rengini gözün her yerine uyguluyorum. Zemin rengi kururken göz lensine zemin rengi atıyorum. Sarının içine birazcık kahverengi ekleyerek çok sarılığı kırdım ve uyguluyorum.
Biraz kahverengini, biraz mavi karıştırarak gözün üst kısmından aşağı doğru gelecek şekilde bir gölge yaptım. Aslında bunu göz lensini boyamadan önce yapsanız çok daha iyi olur. Ben unuttum çünkü. Ama eğer çoktan göz lensini boyadıysanız benim gibi kontrollü bir şekilde göz lensi kuruduktan sonra bu gölgeyi ekleyebilirsiniz. Ten rengimi kahverengiyle biraz koyulaştırıyorum. Aslında e, ultramarin dediğimiz bu morumsu mavi renkle koyulaştırırız ten rengini. Ama sulu boyada belki bunun ayarını biraz tutturamayabiliriz. Çok kirli bir renk elde edebiliriz. Bu yüzden kahverengiyle koyulaştırmak bana birazcık daha kontrollü geliyor. En azından yeni başlayanlar için kahverengiyle koyulaştırmak çok daha doğru olacaktır. Göz kapağının üst kısmına ve göz torbasının alt kısmına ikinci rengimi uyguluyorum. Birazcık göz çevresini belirginleştirdim. Ve kurumaya bırakıyorum. Katman katman bir sonraki ten rengini eklemeden önce son yaptığınız katmanın tamamen kağıt üzerinde kuruduğundan emin olun. Yoksa renkler birbirine çok karışacaktır. Bunun olmasını istemeyiz. Yeşil renk bir göz yapalım istedim. E, göz lensinin çevresine ve yukarıdan aşağı gelecek şekilde rengimi uyguluyorum. Fırçamın ucuyla minik minik çizgiler atıyorum. İkinci ten rengim tamamen kurudu. Üçüncü rengimi hazırlıyorum. Yine kahverengiyle birazcık koyulaştırarak. Ve benzer şekilde uyguluyorum. Yine göz kapağının üst kısımlarına, göz torbasının alt kısmına ve gözün sağ kısmı koyu olacak şekilde uyguluyorum. Yine gözün üst kapağını birazcık çizgi halinde belirginleştiriyorum. Ve kurumaya bırakıyorum. Göz lensimizin yeşil kısmı tamamen kurudu. Birazcık mavi ekleyerek bu rengi koyulaştırdım. Ve aynı şekilde uyguluyorum. Gözün çevresi ve üst taraftan aşağı doğru koyudan açığa gelecek şekilde.
Ten rengimiz artık koyulaştığı için e, koyulaştırırken de kahverengi yerine dikkatli ve kontrollü bir şekilde maviyi, ultramarin mavisini kullanabilirim. Bununla koyulaştırdım ve uyguluyorum. Renklerimiz koyulaştıkça e, boyamızı uygulayacağımız alan da küçülüyor. Buna da dikkat edin. Kaşı biraz belirginleştiriyorum ve fırçamın uç kısmıyla kıl kıl etkisi veriyorum. Kurumaya bırakıyorum ve göz lensine tekrar geçiyorum. Göz lensi tamamen kurumuş. Koyulaştırmak için bu sefer kirli bir kahverengi yapıyorum. Yine bu kahverengini de gözün üst kısımları ve gözün kenarları olmak üzere uyguluyorum. Benzer şekilde. Göz kenarlarından göz bebeğine doğru yine ince ince belli belirsiz çizgiler yapıyorum. Bu arada ten renginiz kullandıkça bitebilir. Bu yüzden yine kırmızı rengini, hardal rengini karıştırarak tekrar bir ten rengi elde edebilirsiniz. Veya paletinizin farklı kısımlarında çizime hiç başlamadan açıktan koyuya kullanacağınız bütün renkleri hazırlayabilirsiniz. Bu da bir yöntem tabii ki. Yine ultramarin, yani neredeyse lacivert diyebileceğimiz bir renkle koyulaştırdım ten rengini. Genel çizgilerini belirginleştirmek için bu rengi kullanacağım. Bir de kaşlara yine koyular ekleyeceğim. Yine kahverengi ve mavi karıştırıp biraz gözün iç kısmına biraz daha gölge ekliyorum. Göz pınarlarına biraz pembe ekledim. Mavi boyamla yine hazırladığım gölge rengini gözün iç kısmını birazcık daha belirginleştirmek için kullanıyorum. Yani alt tarafa biraz çizgi çekiyorum. Yine koyu bir kahverengiyle göz lensini, gözün üst kısmını ve kenarlarını koyulaştırıyorum. Aynı renkle gözün dış kısımlarına biraz çizgiler çekiyorum. Ve kaşlara kıl kıl koyular ekliyorum.
Şimdi siyah rengimle ince uçlu fırçamla gözlere kirpiklerini ekliyorum. Kirpikleri dik çizgiler halinde değil, birazcık C şekli, ters C şekli vererek yapıyoruz. Son olarak olmazsa olmaz beyaz kalemimle ışıkları ekliyorum. Gözün iç kısmına ve alt kirpiklere beyazlar ekliyorum. Göz pınarına ve yer yer gözün bazı kısımlarına da ışıklar ekledim. Sulu boya ile göz çizimimizi bitirdik. Şimdi aynı gözü kara kalemle nasıl çizebiliriz bunu göstereceğim. Sulu boya kağıdı üstüne yapacağım için dokusu biraz garip görünebilir. Siz A dört kağıdı veya çizim kağıdı gibi düşük gramajlı kağıtlara yaparak daha yumuşak bir çizim elde edebilirsiniz. Derwent'in üç B kalemini, e, Lyra'nın altı B kalemini ve Faber-Castell'in, e, H B kalemini kullanacağım. Eğer fazla kaleminiz yoksa tek bir kalemi, e, bastırarak veya hafif hafif yaparak bu etkiyi aynı şekilde verebilirsiniz. Koyu ve açık renkleri bu şekilde elde edebilirsiniz. altı B kalemimle en koyu olacak yerleri belirginleştirerek başlıyorum. Şimdi Derwent'in üç B kalemiyle bu koyuları eritiyorum.
Yine kaşları kıl kıl yapıyorum. Üçüncü aşama olarak H B kalemimle üç B kalemin çizgilerini birazcık daha eritiyorum. Koyudan açığa doğru gitmiş olduk. Hangi üç rengi kullandığımı da son olarak gösteriyorum. Az önce dediğim gibi fazla kaleminiz yoksa, e, nasıl koyudan açığa doğru uygularsınız? Bunu da aşağı kısma not gibi düşünün. Bu şekilde göstereyim. Önce bastırarak sonra kalemimi hafif hafif uyguluyorum. üç yüz gramlık bir kağıt üzerine çizdiğim için çok fazla noktalar gözüktü. Eğer bunun birazcık daha azalmasını istiyorsanız, e, kara kalemde kullanılacak malzemeler videomda da gösterdiğim stub kalemi, yani bu eritme kalemini kullanabilirsiniz. Eğer eritme kaleminiz yoksa bir, e, kulak çubuğuyla eritebilirsiniz. Pamukla veya parmağınızla da benzer bir etki yakalayabilirsiniz. Bu işlemi yaptıktan sonra, e, koyularınız birazcık azalabilir. Tamamen stub kalemi kullanmayı bitirdikten sonra yine koyu renk kaleminizle veya bastırarak koyu renkleri birazcık daha belirginleştirebilirsiniz. Son olarak silgimle ışıkları belirginleştiriyorum. Bahsettiğim ışıklar yine az önce sulu boyada kullandığımız ışıklarla benzer yerlerde olacak. Yani üst göz kapağı, gözün iç kısmı, gözün alt kısmı ve göz pınarının olduğu kısımlar açık renk olacak. Kirpikleri ekliyorum.
Beyaz kalemimle de ışıkları ekleyebilirim. Bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım göz çizmek isteyenler için bayağı yardımcı video olmuştur. Haftaya değil, sonraki haftalarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.